Başiskele ilçesinde dengesini kaybettiği ileri sürülen çocuk, üst geçitten seyir halindeki aracın üstüne düştü. Çocuk hayatını kaybederken, polis olayla ilgili inceleme başlattı. Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde, 16 yaşındaki çocuk iddiaya göre dengesini kaybetti, üst geçitten seyir halindeki servis aracının üstüne düştü. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri çocuğun hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yerinde yapılan inceleme işlemlerinin ardından çocuğun cansız bedeni Gölcük Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.